Muratlı'ya şöyle bir baktığınızda ne görürsünüz? Muhtemelen Trakya'nın kalbinde, sakin, kendi halinde bir kasaba. Ama işte bu sakinliğin altında çok ilginç bir sır yatıyor. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ideallerini yansıtan sıfırdan planlanmış bir sır. Gelin bu model kasabanın pek de bilinmeyen hikayesine beraber dalalım. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce Muratlı'nın o sakin görünen yüzeyine bakacağız. Sonra o planlı, radikal köklerine ineceğiz ve en sonunda da bugünkü yol ayrımında geleceğini hayal etmeye çalışacağız. Şimdi Muratlı'ya ilk kez geldiğinizi hayal edin. Sizi ne karşılar? Büyük ihtimalle tipik bir Trakya kasabası manzarası. Hani o insana huzur veren yemyeşil kırsal bir tablo. Yani çoğu ziyaretçi için Muratlı demek aslında tam olarak bu demek. Yemyeşil vadilerinde şöyle bir yürüyüş yapmak, köy pazarından o meşhur taze peynirlerden almak ve her şeye hakim olan o sakin atmosferde şöyle bir dinlenmek. Kısacası tam bir huzur adresi. Ama işte her şeyi değiştiren soru da tam burada geliyor. Peki bu gördüğünüz huzurlu kasaba, yüzyıllar içinde yavaş yavaş değil de bir plan, bir proje üzerinden sıfırdan tasarlanmış olsaydı? Ve işte hikayenin kalbine geldik. Muratlı öyle kendiliğinden oluşmuş bir yer değil. Aslında genç cumhuriyetin ideallerini somutlaştırmak için tasarlanmış planlı bir sosyal ve mimari deney. Peki nasıl oldu da küçücük bir Osmanlı köyü böylesine büyük bir ulusal projeye dönüştü? Süreç aslında bir demiryoluyla başlıyor. Sonrasında Bulgaristan ve Romanya'dan gelen göçmenler için yeni bir hayat vaadi geliyor ve 1936'da bizzat Atatürk bu yeni model köy inşaatını denetlemek için bölgeye gidiyor. Bu büyük dönüşümün nedenini anlamak için projenin öncesine bir bakmak lazım. O dönemde bölgeyi araştıran bir üniversite öğrencisi durumu şöyle tarif ediyor. Eski köy evleri loş, rutubetli, yaşanılamayacak derecede iptidaiydi. Düşünsenize, tek katlı, penceresiz, üzeri otla kaplı yapılar. Gerçekten de yaşanması çok zor yerler. Ama sonra her şey değişiyor. Projeden sonra bir köylünün söylediği şu söz, aradaki o devasa farkı o kadar güzel özetliyor ki, sokaklar sanki cetvelle çizilmiş gibi. İşte bu yeni, düzenli, modern tasarım, yerel halk için inanılmaz bir gurur kaynağı oluyor. Yani meselenin özü aslında şuydu, bu sadece insanlara ev yapmak değildi. Hayır, bu proje modern ve ileriye dönük yeni Türkiye idealinin Trakya'nın tam ortasına inşa edilmiş somut bir örneğiydi. Izgara planı, kübik evleri, büyük okuluyla tam bir örnek köy. Peki bu planlı kasabanın duvarlarını dolduran ruh neydi? O ruhu ne oluşturuyordu? Elbette, Trakya'nın o zengin köklü kültürü. Ve bu kültürü anlamanın en keyifli, en lezzetli yolu da mutfağından geçiyor, değil mi?
Muratlı'nın mutfağı aslında bütün bu toprakların bir özeti gibi. O meşhur, dillere destan eski kaşarından tutun da Tekirdağ köftesine, Hayrabolu tatlısına kadar tattığınız her lezzet bölgenin o zengin tarım ve hayvancılık geleneğinden derin izler taşıyor. Ve böylece günümüze, yani önemli bir yol ayrımına geliyoruz. Geçmişin bu kadar iddialı, bu kadar model bir kasabası, şimdi 21. yüzyılın getirdiği bambaşka zorluklarla yüzleşmek zorunda.
İşin en ilginç tarafı da şu, bir zamanlar bu kasabayı var eden, onun kurulma sebebi olan demiryolu, şimdi hem en büyük zorluğu hem de en büyük umudu temsil ediyor. Bir yanda teknolojik olarak eskimiş, atıl kalmış eski hatlar, diğer yanda ise kasabayı yeniden canlandırabilecek yüksek hızlı tren projesi. İşte bu ikilem Muratlı'nın bugünkü durumunun en somut örneği.
Ekonomik yapıya baktığımızda da bu durumu net bir şekilde görüyoruz. Bakın, ekonominin bel kemiği hala %41 ile tarım ve %35 ile sanayi. Hizmetler sektörü ise daha geride. Bu yapı kasabayı gelecekteki ekonomik değişimlere karşı biraz daha kırılgan hale getiriyor. Zaten resmi raporlara da yansıyan bir dizi engel var. Mesela Ergene Nehri'nden kaynaklanan çevre sorunları, modern altyapıdaki bazı eksiklikler, sosyal entegrasyonla ilgili zorluklar ve ekonomik çeşitliliğin hala istenen seviyede olmaması, bütün bunlar Muratlı'nın geleceğe daha sağlam adımlarla yürümesi için aşması gereken ciddi engeller. Peki, tüm bu zorluklar karşısında Muratlı için nasıl bir gelecek mümkün olabilir? Buradan sonra yol nereye gider? Gelin şimdi masadaki o yenilikçi fikirlere, potansiyel senaryolara bir göz atalım. Önündeki yollardan ilki aslında kendi öz kimliğine daha da sıkı sarılmak. Yani Muratlı, o sakin, huzurlu ve kırsal yapısını bir markaya dönüştürerek uluslararası sakin şehir yani Cittaslow ağına katılabilir. Yaşam kalitesini ön plana çıkaran bir gelecek. İkinci yolsa neredeyse tam tersi bir strateji öneriyor. Yavaşlamak yerine, aksine komşu kasabalarla güç birliği yaparak daha hızlı ve daha akıllı bir bölgesel ağın önemli bir parçası olmak. Rekabet yerine işbirliği. Bu görsel bu konsepti çok güzel anlatıyor aslında. Artık Muratlı'yı tek başına bir kasaba olarak değil de daha büyük ve dinamik bir bölgesel sistemin hayati bir parçası, bir düğüm noktası olarak düşünün, göreceli izolasyonun yerini bölgesel bir güç alabilir. Ve sonunda her şey gelip tek bir soruya dayanıyor. Geçmişten gelen bir model kasaba, geleceğin modelini nasıl inşa eder? Köklerine sarılıp yavaşlayarak mı, yoksa yeni bağlar kurarak hızlanarak mı? Muratlı'nın bu soruya vereceği cevap belki de sadece kendisi için değil, Türkiye'deki pek çok benzer kasabanın geleceğine de ışık tutacak.